Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün GTA 5'te takılma. Sadece takılacağız öylesine.
Stay far away from me!
Belki hileler yok.
I'd be fine if those bitches hadn't made me wait 2 hours for my hair treatment.
Biz de abla sen ne diyorsun Allah'ın? Sen ne diyorsun abla Allah'ın için ya? Senin yüzünden polis diye yakalanıyor. Ben de kendimi öldürmek zorunda kalıyorum. Bakın. Abla sen şey yapmasan olmuyor muydu ya? Böyle tamam ben şikayetçi değilim öldürsün beni diyebilirdin ya. <coughs> Şuradaki adamı öldüreceğiz ama. Bizim paraya ihtiyacımız var. Abicim. Ya herkes bağırıyor böyle sanki hiç duymuyorsunuz ya. Öf. Bizim şeyde şu var mı? Yok lan. Abim Tofaş almışsın. Kırmızı ışık var orada, dursana sen. Abicim dur, kırmızı ışık var. Şu Tofaş'ı da bana ver ablacığım.
Oh, I don't freaking believe this!
İn. Bakın arkadaşlar. Tofaş. Tofaş Doğan Selix Esmer'i çok severiz.
Hey, you!
Birazcık sallayayım ya.
Brainless fool!
Ne yapak ne yapak? Şey ben buradan neydi?
I mean, I'm dying to.
Şu arabayı modifiye edeyim. Modifiye edeyim. Modifiye edeyim. Burada yok. Modifiyeci çok uzak ama git yapmamız lazım.
Sache.
Tofaş Doğan SLX yapacağız bu adam gibi. Tofaş Toros mu lan bu? He bu Şahin Şahin. Tofaş Şahin. Ben Toros sandım da. Şahinmiş bu.
Auto diye bir marka mı var?
Su carro está de puta madre. No way!
Şu benim şuradaki sağımdaki araç amcamlarda vardı bir ara.
Yeah, brother.
Şu kamyon değildi, diğer araç. Amcamların eski arabasıydı. 10 saniyede geldik. Chat bakayım. Neydi? 3,5 dakikadır videodayız denilebilir. Drift, drift, drift. Buralarda da hep modifiyeli araçlar oluyor ama biz Tofaş Şahin'le gezeceğiz.
What brings you in today?
Ben Şahin'i ne yapayım kardeşim ya?
100% guaranteed.
Ben Şahin'i yapayım. Orada güzel turbo araba varken ben Şahin ne yapabilirim? Burada şu turbo araba var. Aga bir Michael'ın evine gidelim. Michael'ın evi burada. Bir Michael'a uğrayak ama Michael gördüğünüz gibi şey yapamıyoruz. Online için de PlayStation Plus diyor.
Man!
Online için PlayStation Plus. Abi bu
How did you not see me?
birazcık Türk lirasını düşünün ya.
This fucking shit, that was my car.
Ya boş konuşuyorlar. Michael oraya Michael. Tabii kaçmam çünkü Michael ben geldim. Neredesin Allah'ın için ya? Michael, Michael. Neredesin? Araba da bırakmamış ya.
Burada sniper'la içeriye bakalım. O keleşle değil. Sniper al nişan. Evin içine. Ev de bomboş abim ya. Michael bizi arar mı? Susturucuyla ateş ettiğim için. Dur. Bizim burada bir tane ölümsüzlük hilesini yazalım bir. Ulan 1999. Lan yanlış yazmışız ya. Evet. Böyle kötü şans da bizi buluyor. 724 654 500. Araya ölümsüz olduk 5 dakikalığına. Atalım bir ne olacak? Michael aramadı. Hemen aranma seviyesini düşür. 1999 529 90. Hayır yanlış yazdım, Allah kahretsin ya. Polisler geliyor, polisler geliyor. 529 93 787 ara. Bakın polisler gitti. Mi? Bakın polisler gitti arkadaşlar. Hile işe yaradı. Hilemizi yazdık. Polis de gitti. Michael sen evde misin değil misin ya? 9 dakikadır videodayız. Neredeyse ama. Neredeyse 9 dakikadır videodayız. Modifiyeli arabamız inşallah çekilmemiştir.
Heh, Allah'tan. Orada modifiyeli arabamız. Bir Franklin'in evine gidelim bir. Franklin'in ama eski evine değil, yeni evine. Yeni evine gidiyoruz, Franklin'in eski evine değil. Daha şu an eski evini kullanıyor ama biz yeniye gideceğiz. Şuralardan bir yerdeydi ya. Burası olabilir mi? Burayı deneyek. Hoppa. Ama biz giderken hep bu yolu kullanıyoruz. Şuradan giriş olmalı. Hayır, yol var sanmıştım. Yok. Bırakın lan kızı.
Come on, people! Brainless fool! No one takes us down! Okay, miss, they won't be causing me any more problems.
Gel sen.
I got no money, no phone, nothing. Could you give me a ride?
Para verecekmiş. Şunu götürecekmişiz evine. Allah kahretsin, evde çok uzak.
I think I can manage that. Come on.
Okay, I've got friends on Innocenzo Road in Chumash.
Trevor bir iyilik yaptı en azından ya.
I should be safe there.
Ben de gaza geldim.
You fucking asshole!
Ya bir bırakın ya Allah'ım.
Thank you so much for stepping in. I know what those guys are like. They'd have killed me for sure.
Ya ben seni kaçırmak istiyorsam?
Anytime. Even if they hadn't been trying to kidnap you, I'd have probably killed them all anyway. Me and the Lost aren't the best of friends. So, you knew those creeps.
Ulan bir konuşmayı bırakın be.
You know, for as long as I can remember, the Lost was my life. I was committed. Until you've been with a fat, hairy, middle-aged guy who hasn't changed his leathers in a week. <laughs> You don't know the meaning of commitment, you know what I mean? And then all the partying just started to take its toll. Feeling down all the time, missing my family. Anyway, I decided to get out, clean myself up,
Arkadaşlar 12 şey neredeyse 12 13 dakikadır videodayız.
get into treatment, and a couple shrink sessions in, guess what? Turns out getting passed around like a piece of meat by older men doesn't give me self-esteem after all.
Ama neredeyse.
It's sick. I was too far in, too gone to see what a victim I'd become. You know, the problem is, you
Hayır, hayır, hayır.
it can't be more of them.
Hayır, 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 hayır.
It is. Do something, please. They'll kill us both.
Kaç, kaç, kaç. Abla senin için iyi mi ettik kötü mü ettik ben de onu anlamadım.
Look where you're going.
Abla senin yapacağın işi ben ya. Abla uğruna şehit olduk ya. Böyle bir şey mi var? Modifiyeli arabam da. Onun için şey yaptım, 5000 dolarım da gitmiş. Ulan o ablanın sinirini senden alırdım da neyse. Uf, arabanın
Oh, please.
şey, araba da güzelmiş.
Come on, my dear. Walking's fine.
Altından neydi, mavi ışık var PlayStation gibi.
Excuse me, my car.
Uf. Motor benim, hadi bay bay. Aa, motor var. Polise götüreceğim abi ben senin yerine. Hoppala. Bu da çok iyi ön kaldırıyor. Normal motorlar gibi sanmıştım. Çok hızlıymış.
Come on, make me suffer.
Bed.
Hadi hadi yallah buradan. Hoppala. Çok iyi ön kaldırıyor bu.
Some days I feel like I'm living in paradise, you know what I'm saying?
Bakın şimdi bunun için
You came out of nowhere.
çok iyi ön kaldırıyor. Birazcık da arka kaldırsın. Abicim ben senin arabana binmeyeceğim. Benim motorum var. Ha, ters dönmüş. Arkadaşlar arkada kaldırıyor. Ne kaldırıyor? Abicim şu ön kaldırmalar neden böyle ki ya? Ön kaldıracağız birazdan.
Holy hell!
Hemen aklıma bir şey geldi.
You stupid motherfucker!
Ara gazına bakalım bunun bir. Uf, ara gaz da iyiymiş. Ara gaz. Ara gaz iyi.
Stupid, okay?
Abi kaç dakikadır videodayız? 17,5 dakikadır videodayız arkadaşlar.
Got it.
Neyse, buraya kadar izleyenlere teşekkür ederim. Hedefimiz 1000 abone arkadaşlar.
If I
Böyle. Geç geç geç. Hoppala, şuradan da geç. Buradan da geç.
Abi zaman çok hızlı geçiyor ya. Diyorum ilk saniyelerinde ben ne demiştim onu hatırlamıyorum mesela. Hepinize merhaba arkadaşlar demiş olabilirim. Ben şuradan geçeyim. Hadi gelsin o riskli heyecanlı şey. Şunu alalım. Klasik silah. Heh. Bunu biz yaparız. Silah tamam.
Listen, even your parents can't stand you. Shit! Cops!
Tekrardan. Ben motorumla birlikte ölürüm. Saklanalım şöyle. Saklanalım. İnşallah bizi fark etmezler. Hayır, fark ettiler. Olamaz. Fark ettilerse şey. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. 20 dakikalık bir videomuz var. Bay bay.